Dünya TV kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Survival serisine başlayacağız. İlk bölümüm bugün arkadaşlar, yani ilk videom. Aslında arkadaşlar ilk videom değildi. Benim eski kanallarım vardı ama onları pek abone olmadığı için onları kullanmıyorum. Bu kanalımda daha değişik şeyler yayınlayacağımı ümit ediyorum inşallah arkadaşlar. Şimdi Survival'a başladım arkadaşlar. Survival'ı bitirdikten sonra arkadaşlar az sonra değişik şeyler falan izleyeceğim. Öyle yani. Arkadaşlar içeride biraz olaylar kopuyor. Arkadaşlar bugün sadece küçük bir ev yapacağım. Bir barınak yapacağım. Sonra bitireceğim arkadaşlar. Zaten çok bir şey yapmayacağım. Şunları alalım. Şu dağın içine oyulmuş bir barınak yapalım, bitsin. İlk bölümümüz çok hızlı oldu arkadaşlar. Arkadaşlar. Şöyle dışarıda yapalım.
Arkadaşlar evim oldu. Bitti arkadaşlar. Öbür ilerleyen bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olup alt köşeden hemen 2 dakikanızı ayırıp like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi arkadaşlar videoyu sevmeyi unutmayın ve kanalımı takip etmeyi. Haydi hoşçakalın. Bang.